Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir fiyat performans cihazıyla karşınızdayım arkadaşlar. Oppo'nun yeni çıkarmış olan Oppo A73'ü bugün sizlerle kutusunu açacağız. Kısaca özelliklerine bakacağız. Kutusuna baktığımızda Oppo A73'ün fotoğrafını görüyoruz. Gerçekten arkada dörtlü kamera dizilimiyle güzel bir şeyle geliyor. Önceki videomu izlediyseniz eğer Oppo Reno 4 Lite'ın kutu açılımını, aynı onun gibi bir kamera dizilimi var. Birazdan zaten yakından bakacağız sizlerle birlikte. İsterseniz kutumuzu açalım. Evet. Şuradan girdik. Kutunun bütün kısmı jelatinlenmiş bir şekilde arkadaşlar. Onu da belirtelim. Evet. Çıkıyor. Kutumuz da bayağı kalın bu arada. Evet. Şöyle bir daha göstereyim kutumuzu. 4 GB RAM, 128 GB'lık model. Şöyle mi çıkıyor? Evet. Beyaz bir kutuyu görüyoruz. Oppo yazıyor. Bu da şöyle gelecek muhtemelen. Evet. Geliyor. Evet. Açıyoruz. Şu ses çok güzel. Evet. Bizi Oppo A73 karşılıyor arkadaşlar. Şurada temel özelliklerinden bahsediyor. AMOLED ekranı var. Yani 2500 TL'lik bir fiyat bandıyla AMOLED ekran karşılıyor bizlere. Şimdi Apple'a baktığımızda iPhone 11 mesela 8000 liralık bir fiyat bandıyken IPS ekran verirken bunun telefonumuzun ekranı 1080 2400 Full HD Plus ve 409 ppi çözünürlüğünde bir ekran ve AMOLED. Onda fiyat performansını eklediğini gösterebiliriz. Dörtlü bir kamera dizilimi karşılıyor bizlere. İsterseniz telefonumuzu çıkartalım. Evet. Oo, bu arada şıkmış. Şöyle göstereyim. Şu üstündeki jelatinini çıkaracağım. Oo, evet. Gerçekten. Ön ve arkası, pardon, kenarları ve arkası plastik olmasına rağmen ve beyaz renginin de şuralarında desenli var. Biraz böyle deri gibi sanki. Samsung'un Note 4'lerde kullandığı gibi. Şurası gene plastik ama şu kısmında biraz desen var ve biraz da gerçekten yani şık duruyor ve plastikliğini de çok belli etmiyor. Yani ele aldığınızda çok bir belli etmesi yok. Hafif bir telefon, onu da belirtelim. Kutudan başka ne çıkıyor? Onlara bakacağız arkadaşlar. Evet, bir kılıfımız çıktı. Şöyle göstereyim bunu da. Garanti belgesi var ve şunları çıkartacağım. Aynı Oppo Reno 4 Lite'ın kılıfı gibi şeffaf. Gene telefonu ilk aldığınızda koruyacak bir kılıf çıktı. İsterseniz bir oturtalım şunları. Evet, kılıfla da çok kaba durmuyor. Şöyle göstermek istiyorum tekrardan. Gayet güzel duruyor kılıfla da. Evet. Beni şaşırtan gene fiyat performans yapan 2500 TL'ye 30 wattlık bir hızlı şarj veriyor bize. Şimdi birçok 5000 lira fiyat bandı telefonlar bile 30 watt yok. Bu telefonda 30 watt çıkıyor.
Çok kaliteli olmasa da gene idare edecek bir kulaklığımız çıkıyor ve tabii ki Type-C ve bir normal kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Bunları çok şey yapmak istemiyorum. Zaten belli. Ama gerçekten 30 watt olması harika. Evet, madem şarj aletinden bahsettik, bu arada telefonumuzun 4015 mAh, aynı Oppo Reno 4 Lite'in gibi 4015 mAh bir pili var. Bu pil de sizi gene çıkaracağını düşünüyorum. Snapdragon 662 işlemcisinden güç alıyor. Bu yeni nesil bir işlemci, yani 662 olabilir ama 2500 TL fiyat bandına göre gerçekten bu işlemcinin de işte oyunlarda olsun, günlük hayatta olsun çok da sorun çıkarmayacaktır, gene ideal olacaktır. İsterseniz tasarımına biraz değinelim arkadaşlar. Şöyle baktığınızda kılıfını çıkarmak istiyorum sizlere daha detaylı göstermek için. Evet. Evet. Şöyle baktığımızda şurada ses açma ve ses kapama tuşları görüyoruz. Bir de sim kart kilidi var. Önünde zaten isterseniz telefonu başlatalım. Çentikli tasarım var. Altındaki şeyi, ekran gövde oranını merak ediyorum. Evet. Açılıyor telefonumuz. Kenarında güç butonu var ve bir de fiyat performans yapan arkadaşlar ekrandan parmak izi. Gerçekten 2500 TL gibi bir fiyat bandında bize ekrandan parmak izini sunuyor. Onun da gerçekten bir fiyat bandı olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Açılıyor şu an. Değişik bir açılma var. Evet, açılıyor. Bir de arkadaşlar kameralarının şu dizilimi tabii ki bir karenin içinde. Yani şimdi neredeyse bütün telefonların oldu. Evet, açıldı. İsterseniz ben telefonu bir kurayım. Tekrar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekranımız şu yüzünde gördüğünüz gibi Oppo'nun klasik arayüzü şu şekilde gözüküyor. Son olarak kameralarımızdan bahsetmek istiyorum. Birinci kameramız 16 megapiksel değerinde ana kameramız. İkinci kameramız 8 megapiksel. Üçüncü kameramız 2 megapiksel. Yine dördüncü kameramız aynı 2 megapiksel değerinde. Yani kameralarında bir ilk kamera 16 megapiksel, diğer kameralarda fena iş çıkarmayacaktır diye düşünüyorum. Orta fiyatlı olmasına rağmen. Telefonun fiyat performans yapan şeyleri kısaca sizlerle özetlemek istiyorum. Ekrandan parmak izi olması, OLED ekranının olması, işlemcisinin yeni nesil olması ve 4 adet fena iş çıkarmayacak kameraların olması bu telefonun fiyat performans cihazı yapıyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize bay bay.